Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün videomda sizlerle beraber e, yani sizlere bir şey öğreteceğim. O öğrettiğim şey de arkadaşlar bildirimlere, yani bildirimlere bir uygulamadan gelen ve oyundan gelen bildirimleri nasıl kapatırsınız? Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu pardon. Şu arkadaşlar bakın şu uygulama yöneticisine giriyoruz. Evet, girdik. Sonra buradan şey yaparak şu hepsi yazan şurası var ya, şuna giriyoruz. Sonra arkadaşlar mesela şu istediğiniz yerden mesela bildirimleri kapatmayı mı istiyorsunuz? Mesela ben e, şey bu oyun bu oyunumdan gelen bildirimleri kapatacağım. Hem bu Türkçe değil. Arkadaşlar bu bildirimleri göster tikli, tikli olmayacak. Tiki kapatacaksınız ve bu uygulamadan bir daha tamam deyip bu uygulamadan bir daha bildirim gelmeyecek size. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. O zaman bugünkü videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bildirimleri de açarsanız daha çabuk e, videolarımdan haberdar olabilirsiniz. O zaman görüşürüz, bay bay.